Biliyorsunuz böyle kutlu bir hicret yolculuğu vardır dinimizde. Hicri takvimin başladığı. O yolculukta Hazreti Ebubekir radıyallahu anh eşlik etmektedir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Bir de rehberleri vardır Abdullah İbni Uraykıt diye. Şimdi o yolculuk esnasında cereyan eden bir hadise var. O kadar hoşuma gider ki bugün özellikle bunu paylaşacağım diye böyle çok heyecanlıyım. Ayrı bir mutluluk var çünkü insan böyle güzel bir hikaye bulduğu zaman onu paylaştığında daha fazla bir haz alıyor. Ayrıca o hikayenin size daha önce açılmamış manaları, perdeleri de bir bir açılıyor. Bunu hissediyorsunuz. Düşünün o on altı on beş günlük yolculukta, hicret yolculuğunda Hazreti Ebubekir radıyallahu anh kimi zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sağında yürürmüş. Kimi zaman onun solunda yürürmüş. Kimi zaman önüne geçer, kimi zaman da arkasından takip edermiş Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona bir şey sormak için ya da onunla bir şey konuşacağı zaman sağına döndüğünde onu sağında bulamadığı zaman şöyle bir ararmış, acaba Ebubekir nerede diye. Şimdi bu yolculuk bu halde on dört gün, on beş gün, on altı gün böyle devam etmiş. En sonunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dayanamamış ve sormuş Hazreti Ebubekir'e, demiş ki senin yerin benim sağım iken sen neden bir karar üzere yürümüyorsun da bir sağımda, bir solumda, bir önümde, bir arkamda buluyorum seni demiş. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın bu soruya verdiği cevap belki bugünkü konumuzu, muhabbeti en iyi tarif edecek cevap. Buyuruyor ki Hazreti Ebubekir, ya Resulallah, ben sizin sağınızda sizinle beraber yürürken bazen görüyorum ki sol taraftaki tepeler bitiyor ve orası bir saldırı yapılabilecek pozisyona müsait hale geliyor. Endişe ediyorum, acaba oradan size bir ok, bir mızrak atılır mı diye hemen konumumu değiştirip sizin solunuza geçiyorum. Bazen arkamızı güvensiz hissediyorum. Yok, yamaç oluyor, arkası görünmüyor. Acaba arkadan bir tehlike var mıdır? Acaba Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a buradan zarar verirler mi diye içimde vesvese oluyor. Bu vakit arkanıza geçiyorum. Biraz da sizi arkanızdan ta- takip ediyorum. Aynı şey önünüz, sağınız, solunuz için de geçerli. Ve hal böyle olunca da bu minval üzere etrafınızda istemeden dönüp durmuş oluyorum deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada duruyor. Ne olur gözünüzde bir canlandırın o sahneyi. O iki dost orada duruyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam elini, mübarek elini onun omzuna koyuyor Hazreti Ebubekir'in ve diyor ki, ya Ebubekir, senin de ailen var. Evde seni de bekleyenlerin var. Tamam bana bir şey olmasın diyorsun ama sana bir şey olursa senin hanendekiler de ağlamayacak mı, üzülmeyecekler mi diye sorduklarında Hazreti Ebubekir'in verdiği cevap gerçekten manidar. Diyor ki ya Resulallah, bana bir şey olursa benim evladım ağlar, hanımım ağlar, çocuklarım ağlar. Yani sadece Ebubekir'in evi ağlar. Ama ya Resulallah, sana bir şey olursa bütün ümmet ağlar. Bundan sonra gelecek olan ümmet ağlar, bütün kainat ağlar. Sana bir şey olmasın, ne olacaksa bize olsun ya Resulallah der.